Arkadaşlar artık kesin emin oldum ki bu gen yükseltme videolarını siz sürekli gelmesini istiyorsunuz. Sizler mi seviyorsunuz anlamadım yani. İzlenme sayısına göre 4200 beğeni gerçekten çok iyi olmuş. Çok teşekkür ederim. Bu bölümde bayağı bir risk alıyorum. Hem daha çabuk gelmesi için like'ınızı siz bir atın. Hem de arkadaşlar eğer bir önceki bölüme gelen beğeni sayısını bu bölüm geçebilirse, ki neden geçmesin, eğer like atarsan geçer kanka, niye geçmesin yani, izleniyor, seviyorsunuz zaten. Eğer geçerse bir sonraki bölümde kimi alıyoruz biliyor musunuz? Eğer bu videoya sen şu anda like atarsan ben bir sonraki bölümde ne yapacağımı sana şu anda gösteriyorum. Söz veriyorum yapacağım. Yemin ederim ki yapacağım. Sen like at yeter ki. Buraya Ronaldo yazacağım. Buraya 96 rating yazacağım. Buraya sol kanat yazacağım. Aratacağım. Buradan en ucuz Ronaldo'yu alayım. Bırakın en ucuz Ronaldo'yu alayım. Zaten bayağı bir para harcamam gerekiyor benim onun için gerçek. Ve buradan arkadaşlar sizlerle beraber Cristiano Ronaldo'yu alacağım. Sadece almayacağım. Başka transferler de yapacağız. Bir sonraki bölüm efsane transferlerle zaten gen yükseltme olacak. Birisi de Ronaldo olacak. Eğer sen bu videoya like atarsan ve yeniysen de kanala abone ol ki hiçbir gen yükseltme videosunu kaçırma. Baştan sona da bütün gen yükseltmesini açıklama kısmına koyduğum linkini arkadaşlar oynatma listesinden gidebilirsiniz. Aa bir dakika arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi etkinliği bitmeden oynamamız lazım ama. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa 100 puan olmuş lan. Yok mu lan be? Yok mu be? Abi bir dakika, bura değil de bura bence daha mantıklı. Çünkü burada 250 bin coins falan verebilir. Güzel bence. Burayı açıyorum ya. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Coins gelmedi, yazıklar olsun. Oyuncu da gelmeyecek. Neyse beceri versin. Fark etmez ya. Zaten beklemiyordum hiç böyle bir şey. Aa! Oha! Yok artık lan, yok artık lan, ne oldu? Oha! Bunu şu anda kayıtta da değildim, hiç beklemiyordum çünkü. Abi niye kayıtta değildim ya? Bunu bir videoya ekliyorum şu anda abi, bu videoya like atın. Hangi video ekledim bilmiyorum. Bu videoya like atın. Abi bir şey söyleyeceğim. Şampiyonlar Ligi'ndeki son paketten çıkana bak. Oha hiç beklemiyordum, ne alaka? Burada bile oynar, kimya bile verir yani şu an takım. Oha kimya bile full kalıyor. Abi Rakitic, Ramos, Felix, Dembele, Trivit tam uygun oldu buraya. Bir de bunda da Şampiyonlar Ligi uyumu var. Süper oldu lan buraya. Yani şanslıyız ya bu aralar bir şans geldi. 4 milyon 864 bine satılmış abi. 4,5 milyon 4 milyon 850 bine koyayım, fark etmez ya ne kadar art. Abi süper oldu bu ya. Aşırı sevindim. Alaba'yı falan satamadığım için üzülüyordum yani. Alaba'nın da değeri artmış biraz. Alaba da düşmüştü bayağı. Yani gerçekten güzel olaylar yaşıyoruz şu anda. Gerçekten bayağı güzel şeyler. O zaman arkadaşlar bu bölüm efsane bir gen yükseltme yapacağım. Efsane transferler yapacağım. Bu bölüm 4200 beğeniyi zaten geçemeyeceğinizi düşündüğümden dolayı sol kanata takviye yapayım. Geçerseniz yapacağım ama alacağım, ben de bayağı para harcamam gerekecek. Vallahi geçmenizi hem istiyorum hem istemiyorum. Bilmiyorum yani o yüzden. Şimdi arkadaşlar ilk olarak sol bek oyuncumu değiştireceğim. Sol bekime Kolarov'u alıyorum ve Kolarov'a derece transfer yapacağım. Neden? Çünkü sol kanatımı değiştireceğim. Bugün bayağı güzel şeyler yapacağız. Ratingimi de bayağı bir yükselteceğim ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Kolarov'da zaten bayağı bir kimya XP varmış. O yüzden Kolarov'a hemen 92.000 coins'e 83 rating yapayım. Bir tane rating atlatmış olayım. Mendy'den de derece transferini yapayım arkadaşlar. Hemen 10.000 coins verdim. Mendy'den Kolarov'a derece transferini yaptım. Bugün bayağı bir her şeyimi basıyorum ve bugün efsanevi bir gen yükseltme olayı yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten bugün her şeyimi basacağım. Şimdi Kolarov'u Yükselttik. Aldık kadroya ve yükselttik. Şimdi bütün derece basacağım oyunculara ben derecemi basmaya başlıyorum. Arkadaşlar sıradaki reytinge yükselene kadar görmeyeceksiniz. Tam reytingi yükselttiğimizde göreceksiniz. Ben hemen başlayayım. Birkaç tane yükselttim arkadaşlar ve şimdi kaleci Alex Remiro'nun da derecesini yükselttiğim zaman muhtemelen efsanevi bir reytinge ulaşacağız. 101 reytinge muhtemelen ulaşacağız. Hemen geliyoruz arkadaşlar buraya ve görmüş olduğunuz gibi şu anda biz 101 reyting olduk bile. Gerçekten çok hızlı bir şekilde olduk. Daha beceri geliştiricilerini falan yükselteceğiz. Yani bayağı bir takımdaki oyuncuları falan da yükselteceğiz. Bugün sizler için bütün her şeyimi basıyorum yani. Geçen bölümden beklettiğimiz her şeyi basıyorum. Ekstra da bir şeyler basacağız. Ben Ferdinand'ı uzun bir süre kullanacağım artık bu saatten sonra bayağı bir emin olduğum için arkadaşlar Ferdinand'ı da 88 ratingi yükselteceğim. Buna şu an karar verdim bu arada. Ferdinand'ı tam 88 ratingi 515 bin coins verdim ve Ferdinand'ı şu anda 88 ratingi yükseltmiş oldum arkadaşlar. Gerçekten tam 515 bin coins verdi. Ve geliyorum buraya Steven Gerrard'ı da arkadaşlar 88 ratinge yükseltiyorum. Evet, 88 ratinge bir de Steven Gerrard'ı yükseltiyorum. Hem de 515 bin coins de buna verdim. Ben şu an bunları niye bu kadar veriyorum bilmiyorum. Başka bir hedeflediğim bir şey var. Bu kadar verirsem onu yapamayacağım ama 102 gen olduk bile şu anda. Gerçekten şu anda 102 rating olduk. Hemen arkadaşlar isterseniz çok ama çok hızlı bir şekilde bir de avantajlara girelim. Avantajlardan da hem bir rating bir de kimya alalım. Buradan bir 200 avantaj puanı veriyoruz. Ligdeki turnuvalar kazanmamız sayesinde 200 avantaj puanı veriyoruz ve bonus gen aldık. Ve üstüne bir de kimya, maksimum kimyamızı alalım arkadaşlar hemen 150 puanla. Ve maksimum kimyamız da geldi görmüş olduğunuz gibi. Hemen ilk 11 kısmına geliyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir de bunların hepsinin üstüne 103 rating olduk. Gerçekten inanılmaz ilerliyoruz şu anda. Daha da yükseltmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi beceri geliştiricilerine geldim. Siz çok hızlı bir şekilde izleyeceksiniz ama ben bayağı uzun bir sürede yükselteceğim. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Bütün beceri geliştiricilerini de şimdi sizlerle beraber yükselt. Hepsine de 100'er bin coins veriyoruz. Gerçekten tahmin ettiğimden daha fazla coins harcıyoruz şu anda. İnanılmaz gidiyoruz gerçekten. Arkadaşlar iki tanesi hariç herkesi yükselttim ve reytingimiz hala 103 bu arada. Tamamdır, 105 olmamız birazcık zorlaştı şu anda. Ben aşırı kolay olacağız sanıyordum ama zorlaştı. Şu anda arkadaşlar 103 reytinge sahibiz ama tabii ki yapacaklarım bitmedi. Daha yapacak çok şey var. Bugün sizler için her şeyimi basıp 105 gen olacağım. Hemen ana sayfaya geliyoruz ve buradan pazara giriyoruz arkadaşlar. Pazardan gelecek bölümde işte Ronaldo'yu alabiliriz. Hala like atmayanlar like atsın. Bugün de sizin için bayağı bir oyuncu basıyorum. Hoge'yi alacağım şu anda sizlerle beraber. Gerçekten inanılmaz güzel bir kartı var. Mbappe'den iyi olmasın ama güzeldir abi ve Mbappe'den iyi olsun yani. Niye olmasın? Mbappe yerine alıyoruz. Sol kanata girdik buraya ve fiyatını arkadaşlar 1 milyon 200 bin yazacağım. 1 milyon 250 bin yazdım. Bakıyoruz Hoge'ye. 1 milyon 213 bin coins'e de Hoge'yi görmüş olduğunuz gibi aldık ve hemen ana sayfamıza geliyoruz. Hoge'yi kadroma alacağım. Almakla kalmayacağım arkadaşlar. Değiştirme ihtimalimiz var. Bir sonraki bölümde like atarsanız Değiştirme ihtimalim var. Ama arkadaşlar Hoge şu anda bizi 102 reytinge düşürdü. Hemen derece transferini bir yapalım arkadaşlar. Derece transferini şöyle. Kulübümüzün tek ve efsane transferini yaptık şu anda. Hemen derece transferimizi de yapalım buraya. Hemen hedeflediğimiz reytinge çabucak bir ulaşalım yani, değil mi arkadaşlar? Hedeflediğimiz reytinge ulaşamazsak hiç olmaz. Hemen bayağı bir de coins gitti şu anda. 15 milyon coins gitti arkadaşlar. Ve Hoge'ye arkadaşlar çok fena gaza geldim. Niye bilmiyorum. Bu arada 103 iken 140 kimya olduk. Bir de beceri geliştiricisi basalım. Bakalım 104 gen olabilecek miyiz arkadaşlar? Hoge ile Dembele'nin beceri geliştiricisinin de aynı olması gerçekten bayağı bir iyi oldu. Ve kimya olarak da orada inanılmaz bir bağlantı oluşturuyor. Buraya girdiğimiz zaman arkadaşlar bakın 103 iken 140 kimyayız hala ve inanılmaz bir bağlantı oluşturuyor. Ama arkadaşlar Hoge şu anda takımdaki en düşük reytingli oyunculardan birisi olduğu için ve Hoge'yi de çok sevdiğim için Gareth Bale'ı da kullanır mıyım bilmiyorum. Gareth Bale kalsın, belki gerekirse rating olarak, kimya olarak basarız, beceri geliştiricisi olarak basarız ama şimdi arkadaşlar Hoge'ye girdim. Hoge'yi kaç olana kadar basacağımı izleyin yani. Gerçekten arkadaşlar sizin için bütün beceri geliştiricilerimi şu anda Hoge'ye görmüş olduğunuz gibi bastım. 1 milyon 180 bin coins'e Hoge'yi 90 reytinge yükselttim ve şu anda takım kaç reyting oldu bilmiyorum ama bayağı güzel yükselttik. Şu anda takım 104 iken 140 kimya oldu ama tabii ki de henüz durmak yok. Yola devam arkadaşlar, biraz daha derece yükseltmelerimizi yapalım. Hemen arkadaşlar sıradaki reytinge kadar ben derece yükseltmelerimi yap. Evet arkadaşlar son olarak bir de Steven Gerrard'a giriyoruz. Buradan derece yükseltmeye geliyoruz ve buradan En-Nesyri'yi de basıyoruz. Devam et dedik ve sizlerle birlikte şu anda arkadaşlar reytingimizi 105 yaptık. Bu 105 reyting özel. Bu takıma kimi alalım? Geçen kadro yorumlama videosunda sordum size arkadaşlar. Hani takımıma kimi alayım, kimi önerirsiniz? Ben o kadar öneri yapıyorum kadro yorumlama videosunda. Sizlerden de yorumlarda öneri istedim. Yani çok mu şey istedim anlamadım. Her bölüme gelen yorum sayısından daha az yorum gelmiş ve sadece 2-3 kişi takıma öneri vermiş. Takıma öneri vermeyi unutmayın şu anda bu takıma. 105 iken 140 kimya olduk. Hoge'nin gerçekten derecesi şurada çok güzel görünüyor. Donduran futbol kartım geldi ilk defa. Ve bakalım arkadaşlar nasıl bir maç çıkaracağız. Bir tane tek tek maçına girelim. Bayağı bir güzel olacak ama girmeden önce de tabii ki arkadaşlar her videomun vazgeçilmezi çok anlamsız bir paket açılımı yapacağım. Sizlerle beraber arkadaşlar hayatımın en anlamsız paketlerinden birisini daha açıp içinden Eder Militao çıkarttım. Gayet güzel bence birazcık. 250 kaldık açtığımız paketten gelen oyuncu, oha kar etmişiz yine. Oha lan, vallahi billahi güzel bir video oluyor arkadaşlar. Güzel, birazcık coins aldık oradan, ona birazcık. Gerrard, Rabiot. Rabiot Dembele'ye geldi. Dembele orta açtı şu anda. Hoge arkadan geldi. Hoge'den şut, çok süper bir gol geldi şu anda Hoge'den. Sonunda Hoge'yle bir şey yapmaya çalışmıyorken bile Hoge'yle gol atmış olduk. Gerçekten inanılmaz mutlu oldum ama aşırı sinirliyim bugün gerçekten arkadaşlar bu maça. Çünkü arkadaşlar o kadar teke tek oynuyoruz 2 gündür yayınlarda. Gerçekten en sıkıcı, en kötü teke tek maçımızı çıkartıyoruz. Arkadaşlar bu arada ilk maçta Hoge ile bir gol attık, onu gördünüz ama maç gerçekten genel olarak çok kötü geçtiği için şu anda ikinci maça girdik ve rakip 101 rating. Bu sefer Hoge üzerinden oynamayacağım. Direkt kendim en iyi şekilde oynamaya çalışacağım.
Bakalım neler olacak. Ben 105 ratingim, bir zahmet yeneyim yani bu rakibi de. Haydi bakalım başlayalım. En iyi oynayışımla sizlerleyim. Dembele çok iyi, yürü abi. Yürü. Koş koş koş, çok güzel. Dembele bir arapası ver. Kaçmaya devam etsene Hoge. Hoge kaçıyor. Hoge. Hoge'den bir şut. Hoge muazzam bir gole imza atıyor. Şu anda 1-0 öne geçtik. Hoge bir anda offside'den kurtulmak için durdu ama rakipler defans yapmaya devam ediyordu. Aşırı sinir oldum pas isabetli gitmeyecek diye. Ama Hoge'den inanılmaz güzel bir gol geldi. Dembele ile Hoge'nin zaten ortak özelliği hız. Ve çok hızlı bir şekilde. Kolarov'un yavaşlığından da yararlanırsa eğer. Kaleci Alex Remiro'dan muazzam bir kurtarış geldi. İyi ki açmışım abi vallahi. Aşırtma vursa gol olabilirdi. Gel. Hoge koş. Hoge ilk yerinin sonu gelmeden abi çok hızlı ya. Yemin ediyorum iyi ki almışım diyorum şu an. Hoge Zlatan'a böyle pas atarsın herhalde. Bak yine Zlatan atmıyor. Hoge Zlatan'a karşı bir adam. Gerrard'ın da şutu az farkla dışarıda geri 1-0 bitti. Şu topu işte Zlatan'a atmak istemiştim. Mesela bilgisayarda oynamanın sıkıntısı burada başlıyor zaten. Bunu videoda da söyleyeyim. Ben bilgisayarda oynadığım için arkadaşlar istediğim yöne hem tam olarak istediğim yöne çalım atarak koşamıyorum. Hem tam olarak istediğim yere rulet yapamıyorum. Hem de tam olarak istediğim yere pas atamıyorum bilgisayarda oynadığım için ve böyle sorunlar doğuyor. Şu anda ben telefondan oynuyor olsaydım zaten İbrahimovic kaleciyle karşı karşıya kalacaktı mesela. Bu detayı da vermeden geçmeyeyim. Zlatan'a yapılan hareket bu arada faul. Oralardan bir şut deneyeceğim. Bakalım neler olacak. Bak teke tek de şut çekmek de çok zor. Normalde bunu karşı atakta %100 atardık. Ama bu barajdan falan dönecek muhtemelen. Gerrard! Gerrard! Hayır ya! Zlatan vur. Gol at bu hata. Abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten yani teke tek de asla frikik. Bir dönecek mi? Hadi Ferdinand. O sende kalsın. Bravo Ferdinand. Ver bir arapası. Çok güzel, şimdi Hoge tekrar. Hoge. Hoge gidiyor. Dönecek mi lan? Hadi be. Hadi be. Aslında ileriden gitsem daha iyi olabilirdi. Dembele'de kaldı top. Dembele orta kafa gol yapacağız şimdi. Zlatan bir de orta ayak gol yaptı. Ve 3-0 öne geçtik. Rakibin büyük hatası sayesinde Hoge'nin baskısı sonuç verdi. Ve 3-0 öne geçtik. Rakip de maçtan kaçtı arkadaşlar. Burayı görüyorsunuz. Burası kırmızı oldu ve böyle donması demek rakibin maçtan kaçması demek oluyor. Çıktı yani maçtan. Olsun, biz zaten 3-0 yendik maçı. Arkadaşlar o zaman kadromuza geçelim. Gol çok güzel bir gol olmadı sürece kadromuzdan devam edelim. Öncek ver Hoge'ye. Hoge, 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 Hoge bir gol daha atıyor ve 4-0 maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Gerçekten harikasın Hoge. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kadromuz bu şekilde oldu. Dediğim gibi bu video geçen bölümün like sayısı kaçsa şu an ekranda çıkmıştır. O like sayısını geçebilirse bir sonraki bölümde sol kanata Ronaldo'yu alacağız. Başka transfer öneriniz de varsa kesinlikle yorumlara yazın. Burada videomuzun sonuna geldik. Güzel bir maç oynadık bence. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.